Herkese merhabalar arkadaşlar. Şehir kurma oyunumuzun yeni bir serisinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben eskiden oyunumuz takımdan dolayı oyunumuzu devam ettiremiyordum arkadaşlar. Ve bundan dolayı bilgisayarı yenileyip sıfırdan başlama kararı almıştık arkadaşlar. Ve topluluk sayfasında paylaştığım gönderinin altına en çok isteklerinizi yazdığınız için de teşekkür ederim arkadaşlar. En çok like alanların hepsini yapmaya çalışacağım. Bilginiz olsun diyorum arkadaşlar. Şimdi şehir kurma oyunumuzun Türkçe yamasını yaptığıma göre ve açıklama kısmında Türkçe yamanın linki de var arkadaşlar. Oradan gidip indirip oyununuza entegre edebilirsiniz. Şimdi güzel bir şekilde şehrimize başlayacağız. Belediyemizi falan her şeyimizi kuracağız. Sıfırdan hepsini kurmaya çalışacağım. İlk bölümümüz kısa olacak arkadaşlar bu arada, çünkü en çok like, çok like gelirse bu arada bir günde 2-3 tane bölüm atmaya çalışırım. Bilginiz olsun diyorum arkadaşlar. Şimdi güzel bir şekilde ilk önce yolumuzu kuralım. İlk önce bak, deniz zaten buradan aktığı için bize buradan yol lazım arkadaşlar. Şuradaki şuraya şöyle temiz şeyler kurup buraya da atıkları kurmaya çalışacağım. Bilginiz olsun diyorum. Şimdi ilk önce şöyle bir yolu açalım. Bak şuraya şöyle bir yol kuralım. Bende bu arada simetri hastalığı var. İnşallah güzel bir şekilde ev falan yol falan yapabiliriz arkadaşlar. Bilgisini vereyim size. Şimdi burası ev olacak. Halka açık bir ev alanı olacak. Ondan sonra yollarımızı birleştirmeye çalışacağım. Şöyle bakın. Şuralardan şöyle bir yolları birleştir kardeşim. Her yere yol yapacağım lan ben. Ben belediye çalışıyor arkadaşlar. Her yere yol yapacağız bakalım. Temiz suyu buradan alacağız bu arada. Haberiniz olsun. Temiz suyumuzu hatta buradan almak için şöyle biraz da evimizin yolunu uzatalım arkadaşlar. Daha sonrasında şuradan şöyle bir halka açık ya. Bak burası ev alanı olacağı için şuralara hemen evlerimi kuruyorum kardeşim, tamam mı? Şuraya da bakkal kuralım hatta. Bak burası bakkal olsun. Daha sonrasında buraya şey de kuralım. Fabrikalar konusuna gelecek. Fabrika işini daha ayarlamadım ama onu şimdi ayarlayacağım. Fabrika nerede olması lazım? Onun bilgisini hep birlikte danışacağız arkadaşlar. Dediğim gibi ilk bölüm bu arada kısa olacak. Daha sonrasında bölümlerimizin zamanı biraz daha uzayacak arkadaşlar. Haberini vereyim size. Şimdi bu iş rüzgar gülleri nerede çalışsın? Şöyle şuraya kurabiliriz aslında açıkçası. Bak buralarda çalışabilirler. Kardeşim burada siz çalışın. 3 tane bize yeter de artar bile bence. Şimdi bunlar da buradan sen buraya şöyle elektriği şöyle aktar bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir tane yapmam yeter bence. Zaten diğerleri güzel bir şekilde dağıtacaktır. Hatta var ya, şunun bir kısmı şuradaki şeyi kaldır. Bakkal çakkal buraya kuralım abi. Buradan çünkü para kazanacağız biz. Evet, buraya para kazanma yerini falan kurduğumuza göre burada bakkal çakal olacağı için arkadaşlar ve daha sonrasında fabrika yollarımızı değil de ilk önce şey yollarımızı ayarlamamız lazım. Evet, atık nereden gitmesi lazım? Deniz buradan akıyor gördüğünüz üzere. Denizin buradan aktığını gördüğümden dolayı buraya hemen atık su tesislerini kuracağım. 3 tane kuralım abi. 3 tane bize yeter de artar bile. Daha sonrasında temiz suyu da nereden alsın? Temiz suyu da buradan alsın reis, tamam mı? Bu arada arkadaşlar bu serilere verdiğiniz like'lar ve yorumlar için gerçekten çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben de sizlerle birlikte serilerimi devam ettirmeye çalışıyorum. Bakalım nereye kadar ilerleyeceğiz, gerçekten çok merak ediyorum. Bu arada oyunda bir zaman gelişene kadar gece gündüz döngüsü kapalı, bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi gelelim şöyle şurayı şöyle bağlayalım.
Tamam. Tamam, buradaki elektrik sorununu hemen çözmek için de şunu şöyle yapacağım. Güzel. Şimdi arkadaşlar buranın elektriği yok farkındaysanız. Buranın elektriğini de hemen şu şekilde bağlamamız lazım. Nasıl bağlayabiliriz? Şöyle kardeşim sen şuradan şu şekilde git. Sen de buradan git, tamam mı? Tamam, 16.000 paramız da cebimize kaldı. Şimdi bu parayla yol yapmamız lazım arkadaşlar. Yolumuzun fabrikamız nerede olabilir? Şöyle bir yol çıkartacağım. Yolu şöyle yap. Bu arada yakın zamanda bir RAM sipariş, ekran kartı sipariş ettim. Ekran kartı gelecek arkadaşlar. O ekran kartıyla grafiklerimiz daha da güzel olacak. Bilgisini vereyim size. Şöyle tamam, bunlar da bu şekilde ayarlayalım. Evet, güzel arkadaşlar. Buraya da şöyle bir şey yaptım. Şimdi burası bir yer fabrikaya gidecek. Şöyle hatta var ya kardeşim fabrika yolu, ah be. Tamam, fabrika yolu burası bence gayet güzel bir yol. Şurayı şöyle bir açacağım. Tamam. Burası fabrika yolu arkadaşlar. Tamamdır. Fabrika yolunu hemen yapacağım. Gördüğünüz üzere fabrikalarımızı yapıyorum. Bu arada katıl üyelerinin yolları, evleri falan farklı olacak arkadaşlar. Kanala katılan arkadaşlara da ayrıyetten teşekkür ediyorum bu arada. Fabrikalarımızın şunu şu şekilde şuradan kaldır. Şunu şöyle ben yukarı çekebiliyor muyum? Çekemiyorum maalesef. Tamam. Şimdi buraya da şöyle bakkallardan biraz az koymuştuk zaten. Bakkal koyalım buralara da. Tamam. Şuraya da hemen evlerimizden koyuyorum. Tamam, buraya da evlerden koydum. Şu an gece gündüz döngüsü zaten kapalı. Tamam, buralara hemen evlerimi kurdum arkadaşlar. Şuraya da kuruyorum aynı şekilde. Tamamdır. Güzel, şimdi oyunumuzu başlatabilirim arkadaşlar. Oyunumuzun hızını biraz arttıracağım. Daha sonrasında burayı kapatıyorum. Bu arada Age of History serileri, Hearts of Iron 4 gibi serilerin hepsi devam edecek. Bilgisini vereyim arkadaşlar. Zaten yollarımız birleşik. Biraz sonra evler kurmaya başlayacaktır halkın hepsi. Bu bizi gerçekten sevinecek. İstediğiniz yerde değil mi? Yok, şu an istediğim yerde her yer. Merak etme kardeşim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere burası artık atık. Zaten deniz buradan akıyor. Daha sonrasında buradan suları çekiyoruz. Buradaki suları da buraya boruyla dağıtıyoruz hepsini. Hepsine kardeşim, hepsine boruyla veriyoruz güzel bir şekilde. Şimdi paramız eksi 9, eksi 1000 dolar ya da euro oldu, fark etmez ama elektriğimizi falan şu an sistem nasıl işliyor? Elektrik tüketimi 1 watt üretiyoruz arkadaşlar. Tüketiyoruz. 20 watt'ta şu an kapasitemiz var. Kapasiteyi tabii ki de arttıracağız. Yalnız şu anda ileriki safhalarda arkadaşlar. İleriki safhalara kadar beklememiz gerekiyor. Zaten bakın buradaki boruların hepsi çalışıyor abi. Şöyle bakalım. Bakalım abi. Boru sistemi tek şurada çalışmıyor. Boru sistemini hemen şuradan bir çözelim öncelik olarak. Paramız çünkü eksiye iniyor arkadaşlar. Tamam, boru sistemini de çözdüm. Hatta yolda kurabilirim aslında. Var ya, yolda şu an çok güzel olabilir aslında.
Paramız bitti ya. Şu kadar hadi, aha tamam, bu kadar bize yeter arkadaşlar. Tamamdır. Şuraya hemen ev kuruyorum. Yani ev evdir arkadaşlar. Yani kullanabildiğimiz kadar basalım da paramız sıkıntıya düşmesin. Şimdi artık ev basmalarını beklememiz lazım. Gördüğünüz üzere oyunumuzun hızını biraz arttırıyorum ve güzel bir şekilde hemen evlerimizin olmasını bekleyeceğim. Dediğim gibi ilk bölüm biraz kısa olacak. Daha sonrasında bölümlerimizin hepsi daha da hızlanacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hatta var ya, ilk kanala katılan arkadaşlar için şöyle yolların yorumlar altında ve kanala katılmayan arkadaşlar için normal abonelerde yorumların altına yazabilir. En çok like alanların hepsini yapmaya çalışacağım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hatta ikinci bölümden itibaren artık başlarız. Onun da haberini vereyim size. Şu an paramız eksi 2, 6000, yani eksi 2800 şu an. Günlükte 1611 lira gidiyor arkadaşlar. 1600 hatta düşüyor fark ettiyseniz. Fabrikalarımız kurulmuş. Yalnız fabrikalar kurulmuş ama bunların hiçbirisi şu an çalışamaz durumda arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Onları çalışması için buraya bir tane boru çekmemiz lazım. Gördüğünüz üzere Allah belanı, boru geçmiyor lan buradan. Abi şöyle ben kursam. Arkadaşlar buraya kuramıyoruz maalesef. Paramızın şu an artıya dönmesini beklememiz lazım maalesef. Ama zaten şu an artıya doğru yola çıkmış durumdayız. Keşke borç falan alabilsem. Şöyle borç alabiliyor muyum? Bakayım hatta. Evet, borç falan alamıyoruz arkadaşlar maalesef. Borç alabilsem zaten şu an halledecektim onu. Evet, şimdi oyunumuza bu arada istediğiniz modlar falan varsa onları da kuracağım arkadaşlar. Bilginiz olsun diyorum. Renderları adamı Premiere'dan yapıyorum. Onu zaten topluluk sayfasına resmini istemişsiniz. Onu da resmini atacağım. Haberiniz olsun diyorum. Şimdi güzel bir şekilde Türkçe bu arada güzel çalışıyor ya. 1078. Paramızın biraz azalmasını bekleyeceğim. Şuradan ne kadar günlük geri harcıyoruz abi? Toplam 2000, evet, mecra. Şu an 320 kişi şehrimize gelmiş durumda. Mecra olduk arkadaşlar. Şunu şuraya eşitlememiz lazım açıkçası. Hatta bunun buraya geçmesi lazım arkadaşlar. Giderlerimiz şu an daha fazla fark ettiyseniz. Gelirimiz az. Gelir en çok şuradan geliyor. Hatta hayır, buradan geliyor, buradan. Yok lan, buradan geliyor. Fabrikadan çok gelir geliyor oğlum ya. Evet, şurayı hemen kapatalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere artık şehre yerleşmeye başladılar. Şehre yerleşmeye başladılar ama gördüğünüz üzere buradaki su sıkıntıları baş gösteriyor diyecektim. Paramız şu an artıya döndüğü için hemen buraya bir boru hattı kuruyorum. Al kardeşim boru. Hatta var ya sana şuradan boru çekelim, gel. Tamam arkadaşlar, bunun borusunu hallettik. Şu an hiçbir sıkıntı şekilde bir sıkıntımız yok. Su durumumuz falan hepsi artı seviyede. Evet, gördüğünüz üzere sıkıntıları gitti. Dediğim gibi arkadaşlar şu an grafiklerde bir takım sorunlar olabilir. Çünkü şu an eski ekran kartımı kullandığım için Nvidia GeForce sanırsam kaç, 730 mu öyle bir şey olması lazım. 4 GB ekran kartı. Onun gelmesini bekliyorum. Yeni ekran kartımın gelmesini bekliyorum kısaca. 1600S Super ekran kartını alacağım. O geldikten sonra grafiklerde bir takım daha iyileştirmeler olacak. Bilginiz olsun diyorum arkadaşlar. Hatta ben oyunumuzun takılacağını bile bile ben bir sonraki bölümde grafikleri biraz daha yükseltmeye çalışacağım. Şu an orta ayarlarda 1920'ye 1080'de oynuyorum. Bilginiz olsun.
Şimdi kardeşim rüzgar güllerimiz çalışıyor. Rüzgar güllerimizin ihtiyacı ne kadar? 10 watt üretiyoruz arkadaşlar. Şu an tüketiyoruz. 20 watt'ta üretim yapıyoruz. Yani yetmeyecek büyük ihtimal kardeşim ama şu an lazım. Hatta var ya şu an yol yapabiliriz arkadaşlar biz. Fabrikalarımız zaten buraya fabrika kuralına kadar çok işimiz var. Oyunumuzun hemen hızını arttıracağım. Daha sonrasında şuraya biraz daha halka açık evler kurmaya çalışacağım arkadaşlar. Şunu biraz geri çek. Tamam. Şuradan tamam. Şöyle kardeşim. Tamam. Arkadaşlar buraya evler kuracağım. Şu an paramız 3000. Şuraya şöyle bir şeylerden, bakkal çakkallardan kuralım. Ben de simetri hastalığı var dediğim gibi. Simetri hastalığımızı çözmek için oyunumuzda biraz daha gelişmemiz gerekiyor arkadaşlar maalesef. Şu an yapamıyoruz maalesef onu. Tamam, şurada taş olduğu için tamam oraya da ev kurduk zaten. Kulübe falan kurar büyük ihtimal ama kurar yine de. Şimdi paramız 3000. Biraz bana rüzgar gülü yapayım. Çünkü ileriki safhalarda lazım olacak diyecektim ki şu an yapamıyorum arkadaşlar. 6000 dolar lazım bize maalesef. Şimdi arkadaşlar her şeyimizi güzel bir şekilde üretiyoruz. Nüfusumuz şu an bu ne lan? Göler Manlık diye bir şehir ismi mi olur oğlum? 570 kişi yaşıyor bu arada. 570 kişiyi biraz daha arttıracağız arkadaşlar. 593 oldu. Şu an 1000 kişiye doğru gidiyoruz. Şu an bakabiliyor muyum başka bir yerden? Evet, şu an gözükmüyor var maalesef. Ama şehrimizin ismi ne olsun bu arada? Siz yorumlarda yazın arkadaşlar. Ben de ona göre yalnız belediye binası yaparsam geliyordu sanırsam. Tamam, şu an değiştireyim. Köy olduk. Tamam, gayet güzel. Paramız 23.000 lira verdi. O parayla ben neler yapabilirim? Şu an ülkeme, şehrime aslında şu an aslında yangın ihtiyacımızı görmez. Bana bir atık yer lazım arkadaşlar. Atık yapmamız lazım. Dur. Şuraya çöp yeri yapabiliriz aslında. Tamam, şu an saha kullanımını burayı falan arttıracaktır. Çöp yerlerini falan kullanacaktır arkadaşlar. Daha sonrasında 20.000 paramız var. İtfaiye şu an bir de bana güvenlik merkezi lazım değil şu an için. Okul lazım arkadaşlar. Okullarla yapabiliriz. Eğitim. İlkokul yapabiliriz mesela buraya. İlkokul nerede olabilir? Tamam bak buraya ilkokul yaparsam daha çok insan gelecektir. Mesela bak şu an çok mutlu oldular. Helal lan. Çok mutlu oldunuz. Aferin size. Bir tek de şuradan sağlık ocağı yapalım. Sağlık ocağı da burada olsun ya. Aa, burası çok güzel abi. Tamam, orada her yer mutlu ol. Şurası hariç herkes mutlu oldu. Güzel. Burayı hemen kapatıyorum arkadaşlar. Ve daha sonrası burayı da kapatıyorum. Şimdi oyunumuzu hızını arttırabilirim. Şu an nüfusumuz 724 oldu. Güzel bir şekilde nüfusumuz artıyor bu arada. Bakın gördüğünüz üzere fabrikanın kullanımı her yerden böyle oluyor. Burayı nasıl batırdı fark ettiniz mi? Yani buraya şimdi ben bak şurası bakkal mı lan? Köşedeki sessiz dükkan. Peki.
Bu binada işler nasıl? Şuraları hep kapatalım. Bu şehir sevmeye başladım. Aferin lan. Evet. Bu arada kanala katılan arkadaşlar için de küçük bir duyuru yapayım. Kanala katılan arkadaşların evi nerede olacak? Eğer burada bak bu küçük yerde yaşamaya devam edersek sizin yeriniz burası olacak arkadaşlar. Eğer şuraya geçersek sizin yeriniz burası olacak. Bilginiz olsun diyorum. Normal aboneler böyle şehirlerin arasında yaşayacak. Bilginiz olsun arkadaşlar. Zaten onun politikasını ayarlarız ileriki safhalarda. Şu an paramız artıya geçti. Yalnız şu yağmur benim gerçekten çok sinirimi bozuyor arkadaşlar. Yani yağmuru sevmiyorum abi. Şu an oyunumuzda yağmur olmasını gerçekten istemiyorum. Hadi bakalım abi, hayırlısı. Şu an 961 kişi oldu nüfusumuz. Şu nüfusumuz güzel bir şekilde artarken aynı zamanda eş değerli paramız artıyor. Gökdelenler falan kurabilirsin diyor oyun bize. Şu an gerek yok. Emniyet şu an şehirdeki suç durumu nasıl? Düşük. Şu an suç oranı düşük abi. Tamam, küçük kasaba olduk. Şehirde çok hızlı yol alıyoruz ya. Yangın güvenliği. Evet, yangın güvenliği yüksek arkadaşlar. Hemen bir tane bize şey lazım. Şuraya kurabiliriz arkadaşlar. Tamam, bir de bize <laughs> bir sürü şey lazım kısaca. Şu an 25 watt tüketirken 20 watt üretiyoruz. Hemen onu iki katına çıkartalım. Abi buraya da yuva yok ya. Neyse. Tamam, şuralara yapabiliyoruz anladığım kadarıyla. Tamam, şu an 26'ya 26. Evet, üretim evet 33'e çıktı. Gayet güzel arkadaşlar. Şimdi paramızın yeniden bir 6000 dolar olmasını bekleyelim. Ya da euro artık. Euro dolar karışımı bir şey olduğu için pek anlamıyorum ama politikaları belirle. Elektrik tüketimini ne oluyor? Tasarruf. Elektrik tasarruf önemli. Bunu yapalım arkadaşlar. Elektrikten tasarruf edelim. Tamam, elektrikten tasarruf etmeyi başardık. Su tüketiminden de tasarruf edebiliyor mu lan? Su içmesinden. Binalar su sayacak. Su sayacı da ekleyelim. Artı para kardeşim. Paramız ne oluyor abi? Zarara inecek miyiz? Şöyle bir arttır abi turu. Tamam arkadaşlar, keşke yapmasaydık. Para zarara düştü gördüğünüz üzere. Arttır bakayım şunu bir. 75, 74. Tamam, bu biraz abi politika şu an gerek yok ya. Vallahi <laughs> hiç gerek yok çünkü şu an zarardayız zaten. Posta ile bebek mi gönderdim? O ne lan? Posta ile bebek nasıl gönderebilirsin kardeşim sen? Manyak mısın oğlum sen? 28'e üretim 28 iken tüketim 31 watt. Bunun sıkıntısını çözmemiz gerekiyor maalesef. Ben kredi çekmek istiyorum ya. Kredi çekebilirsem bu arada gerçekten kar ederiz vallahi bak. Ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Şurada elektrik tüketimi şu an 34, evet üretim biraz daha geçmiş durumda. Şu an tüketim 32'den üretim 34'e çıkmış durumda arkadaşlar. Yalnız benim bir tek daha basmam lazım açıkçası. Çünkü şu an basmazsam ülkemde, şehrimde zarar edeceğim. Şu an şehrimde 1366 kişi yaşıyor bu arada. Yani gerçekten güzel bir sayıya ulaştık arkadaşlar. Şehrimizin ismi ne olsun? Bir bina seviye atladı.
Ama oğlum ben polis merkezi kurduydum zaten. Kurmamıştık değil mi? Suç orta şeyi 27'ye çıktı. Karakol kurmamız lazım. Elektrik basmamız lazım. Bir sürü şeyler basmamız lazım arkadaşlar. Çöpler toplanmıyor mu? Suç oranı yüksek. Evet, suç oranı yüksek. Evet, şimdi arkadaşlar orayı buraya soyuyorlar. O zaman ben bir kaç lira istiyor abi? Güvenlik, sağlık hizmeti, güvenlik basalım. Burası itfaiye. Bu sağlık. Suç. Tamam bu. Bunlar birbirine çok benziyor lan. Evet, karakol. Karakol 12.000 dolar abi. Karakol basabiliriz. Küçük karakol, haftalık bakım gideri. Abi bunların hepsi gürültü kirliliği sıfır. Hepsinden bundan basabiliriz arkadaşlar aslında. Tamam, şundan bir basalım. Şimdi kardeşim nereye basarsam daha kar ederim. Şöyle buraya karakol kurmak daha mantıklı. Hatta var ya, şehrin şu göbeğine kuralım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere evet, şehirdeki şeyi gidermiş olduk. Tamam ya, çözdük bu işi arkadaşlar. Oyuna yeniden bir comeback attık görüyorsunuz. Evet, şimdi su sıkıntılarını çözüyoruz. Yalnız elektrik sıkıntılarımız kalmaya devam ediyor. Fark etsin 37 watt tüketirken o 28 watt'ta üretiyoruz arkadaşlar. Hatta 38 watt oldu. Yani orası biraz değişken ama bunu arttırmamız gerekiyor. O yüzden paramızın artıya dönmesini bekleyeceğim yeniden. 6000 dolarda yaparsam aslında şundan biraz daha basabilirim. Bu ne kadar üretici sağlıyordu bize? Şuna bir bakalım. 8 watt veriyormuş. 8 watt ne yeter mi bana? 28 37. Şu an yetmez. Bundan 12 tane daha basmam lazım. Bu ne kadar veriyor? Kömür santrali. Kömür santrali bizi zarara uğratır ya. Tamam arkadaşlar, paramızın altında evet 6000 olmadı ya. Lan para zarara eksiye inmeye başladık yine. Ne oluyor? Evet arkadaşlar, su sıkıntıları başladı. Yani su olmayınca elektrik olmuyor gördüğünüz üzere. Abi bana borç pump şey alabiliyor mu ya? Şunu kapat bir. Karakolu da kapat. Bana abi artı para lazım ya. Arkadaşlar elektrik <laughs> sıkıntılarını görüyorsunuz. Yani oyun başlar başlamaz bitiyor mu yoksa? Aman aman. Şuradan bunlardan bir şey silebilir miyim aslında ya? Şuraları aslında silebilirsem bence elektrik sıkıntımı çözerim arkadaşlar. Oğlum şehir siliyoruz ya. Şuna bina siliyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere daha da sıkıntılarımız çoğalmaya başladı arkadaşlar. Evet, bu sıkıntıyı çözmemiz için ne yapacağız biliyor musunuz? Şehirdeki sıkıntıyı çözmemiz lazım arkadaşlar. Borç alabiliyor muyum? Ben bir vergi, evet, ver lan para ver bana.
Borç alalım abi biz. Tamam. 60.000 ver lan bana para. Şundan da alalım hatta. Şunu kapat. Oyunu bir durdur abi. Şimdi arkadaşlar. Bildiğiniz üzere oradan şeyi sildik. Kömür santrali bize ne kadar? 40 watt veriyor. Gürültü kirliliği bayağı fazla. O yüzden şuraya kuracağım arkadaşlar. Hatta şuraya kuralım ki sıkıntı yaşamayalım. Tam buradaki elektriği zaten dağıtacaktır. Ben zaten borç da aldım arkadaşlar. 57.000 lira çektim arkadaşlar güzel bir şekilde. Daha sonrasında elektrik sıkıntılarımızı falan bence giderebiliriz artık. Şimdi paramız ne kadar döndü? 4341, 4507, 4588. Evet, sıkıntıyı çözdük. Bu ne lan? Evsizlikler mi başladı? Evet, evi terk ediyorlar arkadaşlar. <laughs> Şehir yönetmeyi beceremiyoruz kardeşim. Hadi bakayım, böyle bir iş mi olur ya? Abi şuradaki evleri niye terk ettiniz lan? Birden fazla sorun var. Ceviz apartmanında sıkıntılar baş gösteriyor arkadaşlar. Yeni bina. Karakol. Karakol ben zaten şundan basmadım mı oğlum? Gerek yok yani bundan basmaya falan. Evet, şuradaki sıkıntıları bir çözebilirsem eğer. Paramız tamam, artıya geçti paramız evvelallah arkadaşlar. Tamam, buradaki sıkıntılar da çözülüyor güzel bir şekilde. Yalnız şehir görünmüyor arkadaşlar. Ben şehir göremiyorum. Siz görebiliyorsunuz mu bilmiyorum ama şehir duman altı şu an. Bulutlar falan, yani hiçbir şey göremiyorum şu an şehirden. Şunu biraz büyütelim. Evet, şu an şehri abidik gubidik görmeye başladım. Şu an kaç watt üretiyoruz? 59 watt'a 33 watt. Gayet güzel. Kömür santrali kaç liraydı? 19 milyar. Baştan şundan bir tek daha al. 36 milyar oldu. Al. Daha sonrasında sağlık ocağı, şu an sağlık durumu iyi. Yangın güvenliği düşük. Abi biz şey bastık mı itfaiye? Abi şundan alalım abi o zaman. Ha, şuraya koy. Güzel. Şuraya koy abi. Gördüğünüz üzere yangın sıkıntısında la oğlum oraya gitmedi la. Bu binayı taşıyabiliyor mu? Taşıyamıyoruz. Tamam peki. Tamam, burayı kapatıyorum arkadaşlar. Paramız artıya dönmedi yine. <laughs> Ekside ilerliyoruz abi. Şu oyunun başları çok sıkıntılı gerçekten. Evet şimdi şu an şehrimizde 1604 kişi var. 2000 kişiye doğru yol alıyoruz bakalım. Güzel bir şekilde ilerlerken. Arkadaşlar açıklama kısmında bu senaryo demişim. Türkçe Yama'nın linki var. Oradan gidip indirip oynayabilirsin Türkçe Yama ile birlikte arkadaşlar. Ve Age of History'ye ait 5 adet daha senaryo paylaştım. Onlara da gidip bakabilirsiniz arkadaşlar bu arada. Şu an oyun bize diyor ki bize diyor ev lazım diyor. Bize ev yap diyor. O zaman kardeşim sen şu an çok doğru bir yere geldin. Ben sana bir ev yapayım. Güzel. Şuraya şöyle bir ev yapalım.
Şuralara şöyle bir ev yapalım arkadaşlar. Tamam bak buralara ev yapıyorum, tamam mı? Oyun bazen bana öyle diyor. Al lan sana ev. Dur dur böyle olmadı dur. Heh. Şuradan şöyle bas abi. Tamam arkadaşlar buraya bir ev yapalım. Bak görüyor musun? Bak görüyor musun? Bak bak. Al al kardeşim al. Ev ev. Allah'ından kullanırsın vallahi bak. Belediye çalışıyor arkadaşlar görüyorsunuz. Yalnız buraya <laughs> şey bağlamamız lazım bu arada bizim. Boru. Kardeşim buraya bir boru çekeyim ben. Şuraya şöyle bir boru çek kardeşim. Tamam buraya borularımızı çekmeyi başardık arkadaşlar. Şu an su, atık su. Tamam kasaba olduk bu arada. Gayet güzel kardeşim, gayet güzel. Evet şurada ne sıkıntısı var? Garbage'ler mi çalışmıyor? Anlamadım ki. Eğitimde sıkıntısı da yok. Dur şurayı bir kapat. Yeterli işçi yok. Şu o zaman sana buradan ben şey basıyorum zaten. Kardeşim halledeceğiz, merak etmeyin arkadaşlar. Bu şehri yönetiyorsak evelallah altından kalkacağız. 118 watt üretiyor zaten. Tüketimi de 41 watt. Bence bu işi çözeriz arkadaşlar biz. Şurayı şöyle bir kapatacağım. Burada burası neymiş lan? Evet, elektrik hakkında her şeyi görebiliyoruz buradan. Oyun aslında gelmişken şöyle bir inceleyelim. Tamam, 37.000 liramız da cebimizde kaldı arkadaşlar. Borçlarımızı ödeyebiliriz. Yalnız şu an ben borç falan ödeyemem abi. Ben hatta var ya ne yapalım biliyor musunuz? Vergileri şöyle bir iki katına şöyle bir çıkartalım. 11. Tamam arkadaşlar, vergi de alıyoruz şehrimize. Şunlardan zaten bir şey alamıyoruz. Peki. Güzel. Şimdi her şeyimiz güzel ilerlerken oyunumuzu bir hızını arttıracağım. 1928 insan şehrimizde yaşamaya devam ediyor arkadaşlar. İnsanlar şehrimizi sevdi gördüğünüz üzere. Bu arada yakın zamanda yayınlar başlıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Onu da kaçırmamış olursunuz yayınlara. Yani bilginiz olsun. Yayınlara gelebilirsiniz arkadaşlar. Cumartesi pazar büyük ihtimal yayını açabilirim. Haberiniz olsun diyorum. 1995 şehrimiz bir 2000 nüfusa ulaşsın Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle bir 2000 nüfus olduk da hiçbir ödül falan vermedi. Niye vermedi lan bu ödül? Polis küçük ama yüksek güvenlikli depo alanlarını kiraya açtı. Ne oluyor lan? Düşük, suç düşük gördüğünüz üzere. Yangın güvenliği düşük değil abi. Yangın güvenliğini hemen şuraya bir şey kuralım. Heh, aferin. Tamam, 28.000'de paramız al abi. Buraya da kur. Gördünüz mü arkadaşlar? Yalnız paramız şu an Tamamdır. Yangın güvenliği artık %-21'e indi arkadaşlar. Şu an ülkede yani şehirde yangın çıkması çok zor. Aşırı zor. Yani gel bir de bana sor kardeşim. Çıkması için ilk önce yeni toprak alma. Evet, bunu bir sonraki bölüm yapacağız arkadaşlar. Yani haberiniz olsun diyorum kardeşim. Ha, haberiniz olsun. Şimdi gelelim otobüs sistemini boş ver. Yürüyerek gitsinler arkadaşlar yollarına. Başka yapabileceğim bir şey var mı? Eğitim. Eğitimi boş ver. Şu an fabrikada çalışsınlar. Sanayiye gitsin. Çocuklarını hep herkes sanayiye yollasın arkadaşlar bundan sonra. Şehirde bundan sonra böyle. Herkes çocuklarını sanayiye yolluyor. Kardeşim tamam, bir de bana fabrika lazım. Bir de fabrika yolu çekelim. Yani yolu da kirletiyoruz ama. Buraya bir tane fabrika çekeceğim arkadaşlar. Paramız bu neymiş lan? Sağlık. Ya sağlığı boş ver kardeşim. Herkesin şu an iyiler, ölmüyorlar. Şunu kapat. Şuradan şunları bas. Tamamdır arkadaşlar. Güzel güzel. Buralarda fabrika kurduk. Şu an şehrin düzeni berbat biliyorum. Farkındayım. Ama yakın zamanda şehrin düzeni düzelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Şu an simetri hastalığımız paralı yol mu? Yol bakım. Evet. Diyor ki paralı yol yapabilirsin diyor. İnsanlar şehrinden geçmek için diyor, oradan para verebilirler sana diyor. Ama ben şu an şehrimden geçenler için para almayacağım maalesef. İşte böyle bir belediye başkanıyız arkadaşlar. Mansur Yavaş gibiyim eyvallah. Paramız yetmediği için tamam. Şu an buraya kurabilirim artık. Güzel arkadaşlar, buradaki sıkıntıları şu an oyunumuzu artık başı kurtardıysak şu an evet birisi evde ölmüş. Yeterli eğitimli çalışan yok. Ya abi siz bu da bu bir cenaze nakil aracı bekliyor. Oğlum bu adam ne ara öldü ya? Arkadaşlar adamın teki ölmüş. Bu neydi? Mezarlık mı bu? Children's Center. Mezarlık evet. Mezarlığın maliyeti 8000 dolar. Evet arkadaşlar, buradaki çöp de toplanmıyor. Tamam, çöpü topladılar az önce. Ya yiyin, ne yapayım ben de. Allah Allah. 4000. Kardeşim şu sıkıntıyı bir çözelim. 2815. Mezarlık yapacağım arkadaşlar. Maalesef mezarlığın ismi ne olabilir? Salih Amel. Salih Amel güzel isim arkadaşlar. Mezarlık 6000. Paramızın bir 8000 dolar ya veya euro artık ne çakmaysa o paradan olmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Dolarla euroyu birbirine çarpışmışlar. Ortaya böyle bir şey çıkmış herhalde. Mezarlık 7000 bekliyorum. Mezarlık için bekliyorum. Bu mezarlık değil mi? Tamam, mezarlık şu an kurabilirim. Mezarlığı nereye koyalım? İnsanların görünce psikolojisinin bozulması lazım arkadaşlar. Ha, şuraya koyabiliriz bak.
Tamam, buraya hatta bu mezarın ismini ben vereceğim. Tabi kanala katılan olup da mezarlığı isteyen arkadaşlar varsa mezarlığın ismini verebilirim arkadaşlar onlara. Şöyle bir Salih Amel mezarlığı. Gördüğünüz üzere mezarlığımız hayırlı olsun arkadaşlar. Evet, evinde artık öyle olmaya son. Terk edilmiş. O zaman yık kardeşim burayı. Yeni bir ev yaparsınız. Yık. Yık abi, buraya adam başka insan koyarız da. Okumuş insan yokmuş. Okuyup da ne yapacak? Hadi. Şehirde zaten <laughs> okuyana ev yok. Hadi bakayım. Okul yapmak için kaç lira paramız lazım? İlkokul. İlkokulda okusalar çalışabilirler mi acaba? Abi burayı da terk ettiler ya. Tamam arkadaşlar, bir sonraki bölümümüzde kaldığımız yerden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videoyu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de kesinlikle olarak abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Yakın zamanda zaten oyunumuzdaki grafik ayarlarını high versiyonu, yani en yüksek versiyonuna çıkartacağım. Bilginiz olsun. Bir sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videoyu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de kesinlikle olarak abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere.